Aman doktor.
Canım doktor.
Derdime bir çare. Kuzum doktor. Kuzum.
Aman doktor.
Derdime bir çare.
Merhabalar. Bugün Laterna TV stüdyolarında Doçent Doktor Gürsoy Coşkun konuğumuz. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Hoş bulduk. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Gürsoy Coşkun'la bugün postür nedir? Önce onu konuşacağız.
Postür nedir? Postür, vücuttaki her bölgenin vücuda oranlandığında düzgün ve dengeli bir şekilde yerleşmesidir. Statik ve dinamik postür diye ikiye ayrılır. Statik postür şu anda yaptığımız bir şeydir aslında.
Hı.
Oturma sırasında, yatmada ya da yataktaki statik olarak durduğumuz postürdür statik postür. Dinamik postür ise değişen çevre şartlarına uyum sağladığımız, aslında aktif olduğumuz postürdür. Postürün genel olarak tanımı budur.
Postür o zaman direkt duruşla ilgili değil, vücudun tamamıyla ilgili bir şey.
Tabii ki, tabii ki. Yani oradaki ideal postür ya da ideal duruş dediğimiz şeydir aslında. Bu nedir? Stres ve gerilmenin minimum olduğu vücudun, tüm vücutta performansın, yani vücudun maksimum verimde çalıştığı bir postürdür. Burada nedir o özellikle önemli olan? Ayakta durmada, oturmada, yürümede, bu aktiviteler sırasında baş, kollar, gövde, ayaklar, bacakların dengeli ve düzgün bir şekilde dizilimidir.
Dik durma.
Dik durmaktır.
Dik dur, seni bir şey zannetsinler derler hep.
Gibi mesela. Aslında o şu, ergen şey, ebeveynlerin hani çocukluktan itibaren çocuklarına söylediği şeydir aslında. Dik dur. Ama dik durmak nedir aslında? Dik durmak başımızın, işte omuzlar, kollar, işte bacaklar hepsinin düz bir çizgi üzerinde hizalanması demek. Bunun için de hani hep her yerde söylerler işte başını dik tut, çeneni önde tut, işte gövdenin sırtın düz olması, lumbal bölgenin hafif bir kavisi vardır. O kaviste olması, bacakların aslında omuz eşitliğinde açık durması, ayakların çok bitişik olmaması ve hafif karşıya bakmasıdır dik duruş.
Abi basketbol oynarken bizi antrenmanda doğru şeyleri göstermişler.
Ya aynen, aynen. Onu o topla durduğunuz ilk poz verdiğiniz şey var ya, o aslında dik duruştur.
Evet, evet. Ha, vay.
<laughs> Gibi diyelim.
Peki kötü postürün sağlık üzerinde olumsuz etkileri var mı?
Tabii ki şimdi ideal postür dediğimiz iyi postürü korumadığımız zaman kötü postür açığa çıkıyor ve kötü postür de vücutta ne yapıyor? Bir dengesizliğe, kas dengesizliğine ve dolayısıyla ileriki süreçlerde bir sağlık sorunlarına yol açıyor. Çocukken veya çok küçükken biz bunun farkında olmayabiliriz. Çünkü bilinçsiz olarak çocuk kendi postürünü bir şekilde korumayı öğreniyor. Fakat ne zaman ki bilinç yerleştikten sonra özellikle adolesan dediğimiz veya ergenlik döneminde artık kötü alışkanlıklar, kötü işte ne bileyim okula giderken kötü çanta taşıma, kötü sporlara yönelme, psikolojik etkenler vücuttaki o kötü postüre neden olabiliyor. Bu da ne yapıyor? O dengesizliği, kas dengesizliğine yol açtığı için de çocukta bir takım veya ergende veya daha sonra ileriki seviyelerde sağlık sorunlarına yol açıyor. Bu ne olabilir mesela? İşte nedir? İşte boyun ağrısı. Nedir? Sırt ağrısı. Belimizi düzgün koruyamamamız, postürümüze dikkat etmemiz nedeniyle bir bel ağrısı. İyi solunum yapamamamız bunlara neden olabiliyor. Ergenlerde özellikle kız çocuklarında da belli bir yaştan sonra belki başlı başına bir konu olabilecek mesela skolyoz konusu, omurga eğrilikleri.
Hı.
Bu kötü postürün yol açtığı bir takım sağlık sorunlarıdır.
Peki şimdi çocuklarımız, benimkiler en azından okula giderken öğretmenler ödev veriyor. Her gün o kitaplar eve geliyor, sonra da gidiyor.
Evet, gidiyor.
Şimdi dediniz ya ağır taşıma.
Evet.
Ne yapacağız biz çocuklarımıza?
Ne yapacak? Onu tek taraflı taşımayacak mesela. O ağırlığı dengeli bir şekilde belki iki tarafa tutup hani Şöyle taşır ya tek tarafına tutup onu yapmayacak.
Hı hı.
Dengeli bir şekilde iki taraftan taşıyacak. Mevcut ağırlığının hani literatürde söylenen %10'undan fazla ağırlık taşımamaya çalışacak çocuk.
Ama ne yapsın? Ödev vermiş öğretmenler.
O zaman şeyde bırakacak.
Bütün kitaplar geldi eve.
Ya yanına bırakacak ya da yanına birini bulacak.
Evde. <laughs> Şimdi tabii Gürsoy Bey'in de bir oğlu var. Her gün kitaplarını Gürsoy Bey taşıyor herhalde okula.
Yok, ben şöyle yapıyorum. Onu hesaplıyorum. Hatta o başka şeyler de koymaya çalışıyor. Onları ben çıkarıyorum.
<chuckles> Doğru çanta diye bir şey var mı?
Doğru çanta değil de çantayı doğru taşıma var. Tek tarafta taşımamak. En büyük söylenecek şey bu. İki tarafta taşımak. Sırt dengesini iyi ayarlayabilmek. O çantanın aşağı doğru düşüşü, hani belin altına gelmesi, biraz daha yukarıda tutabilmek.
Hı hı.
Bunlar önemli. Doğru çantadan ziyade bence postürü ve çeşitli sağlık sorunlarına neden olacak çocuklarda bilinçlendirmek, doğru çanta yerine mesela doğru ayakkabı kullanmak.
Hımm.
Mesela daha önemli. Çünkü doğru ayakkabı kullanmak ayak sorunlarıyla birlikte dize etkileyecek problemleri ortadan kaldıracak. Belki bele etkileyecek, yansıyacak problemleri veya üst tarafa etkileyecek problemleri de ortadan kaldıracak. Yani doğru çanta seçimi değil de belki doğru çanta taşıma veya doğru ayakkabı seçimi veya doğru ağırlık aktarma belki daha doğru olabilir.
Peki postürümüzü korumak için nasıl bilinçlenmeliyiz? Yani sürekli kendimize dik dur mu diyeceğiz? Ne yapacağız?
Yok, şöyle, çocuklarda bu kısmen daha kolay. Hani sözünüzü geçirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Belki kızabilirsiniz, uyarabilirsiniz. Özellikle ergenlik döneminde bunu çocuklar ve yetişkinler olarak ayırırsak, ergenlik döneminde mesela bir rol model olmalıyız biz. Eğer biz kötü duruyorsak ve çocuk da bunu görüyorsa ve biz bu çocuğa hani sen dik dur dersek bu doğru olmayacak. Yani bir diyetisyenin çok kilolu olması gibi bir şey bu herhalde. Rol model olmak birincisi. İkincisi bilinçlendirme önemli çocukları. Egzersiz ve spor alışkanlığına yönlendirmek çocuklarda, özellikle ergenlerde ve teknoloji kullanımı. Aslında baş belası bu bence. O tablet ve telefonların kullanımı. Çocuğu olanlar daha iyi biliyor. Ya bir dergiyle, ya bir telefonla, ya bir tabletle tuvalete gitmek. O aslında o klozete oturduğu zaman klozetin derecesini bilseniz öne doğru vücut, kafa önde ve böyle bir 15-20 dakika durduğunu düşünün. Ve bunu günde 2 kere 3 kere tekrarladığını düşünün. Dolayısıyla tam yetişme çağında epifiz plakları kapanmadan dediğimiz hani daha çocuğun gelişme çağında böyle bir postürü sağlarsa sonrasında bunu düzeltmek artık çok zor oluyor.
Öyle mi?
Tabii ki yani baştan hani ağaç yaşken eğilir dediğimiz şey aslında burada çok geçerli bir söz. Dolayısıyla erken müdahale, skolyozu da aynı şey omurga eğriliklerinde de erken müdahale, erken bilinçlendirme önemli. Ergonomik sorunlar var bir de çocuklarda. Bir de düzgün ders ortamı veya çalışma ortamı yaratmak da önemli. Yani yatarak çalışan çocuklar var.
Doğru, evet.
Yani ne bileyim işte bir tarafa doğru sürekli bir tarafa eğilip çalışan çocuklar var. Bilgisayarı düzgün ayarlayamayan çocuklar var. Hani şeyini. Sandalyesi iyi olmayan çocuklar var. Yani herkes ergonomik sandalye alabilecek güce sahip değil.
Doğru.
Dolayısıyla biz normal bir sandalyeyi de o ergonomik duruma getirebiliriz. Buradan asıl şimdi çalışma hayatında, ofis çalışanları.
Evet. Ne yapacağız? Biz ekrana bakıyoruz, eğiliyoruz da.
İşte bu belki duymuşsunuzdur. Hani bir takım uyarıcılar, işte bele bir şey takalım, Sizi sürekli dik tutsun.
Evet.
Bunlardan ziyade benim şöyle bir görüşüm var. Mesela bu uyarıcılar yerine telefonları ayarlarsınız belli saatlerde. Kendinize bir alarm sistemi şeyi kurarsınız. Dersiniz ki 15 dakikada bir beni uyar. 15 dakikada bir o zil çaldığında siz postürünüzü düzeltirsiniz. Ya şu şekilde çalışıyorsanız eğer, öndeyseniz onu duyduğunuzda biraz daha dik durabilirsiniz. Bacaklarınızı daha eşit tutabilirsiniz. Gövdeyi arkaya doğru destekleyebilirsiniz. Arkaya mutlaka bir destek kullanabilirsiniz sırtınıza.
Bu böyle fileli bir takım şeyler var. Onlar mı?
Aşağıda değil de yukarı, ya evet olabilir. Daha çok hava alan şey, evet olabilir.
Evet.
Ama bu desteğin de çok sınırda olması gerekir. Yani ne çok öne doğru itmeli ne çok boşta bırakmalı. Tam o herkesin belirli bir lumbosakral açı dediğimiz bir açısı vardır. Orayı dolduracak şekilde olmalı. Hepiniz ofis çalışanları bilgisayar kullanıyorsunuz.
Doğru.
Bilgisayarların da mesela ne çok aşağıda olması ne de çok yukarıda olması zararlı. Yani mümkünse yaklaşık 90 derecelik eğimde gözün tam hizasında olabilmeli.
O laptopların hepsini kutunun üstüne koyacağız.
Çok yukarıda ben mesela şöyle yapıyorum. Eğer elimde imkan yoksa kalın kitaplarım var.
Onların üstüne koyacağız.
Anatomi kitaplarını üst üste koyuyorum. Üzerine şey koyuyorum. Mesela bu pandemi döneminde onu çok kullandım. Çünkü gerçekten o pandemi döneminde ciddi boyun ve ağrısı hissettim. Çünkü sürekli bu şekilde bakmaktan öne doğru, yani anterior tilt dediğimiz başın öne doğru gitmesinden kaynaklanan büyük ciddi bir ağrı hissettim. O zaman bu yöntemleri kendimde kullandığımda müspet iyi sonuçlar aldım.
Peki 15 dakikada dikilmek yetiyor mu?
Hayır, yok. 15 dakika dikilmek değil. Sizi o kötü pozisyondan kurtarmak. Yani bir şey için efor sarf etmek de doğru değil. Dik duracağım diye bütün vücudunuzu kasmanız da doğru değil. Önemli olan şu kötü postürünüzü düzeltmek. Birazcık daha stabil, daha düzgün durabilmek.
Peki şimdi psikolojide sıklıkla duyduğumuz bir terim var. Beden dili. Postür arasında bir ilişki var mıdır?
Tabii ki doğru, düzgün bir postür iletişimde pozitif bir rol oynar. İş aramaya giden birisini düşünün. İlk iş görüşmesinde gittiğinde o düzgün postürüyle veya düzgün ifadesiyle daha pozitif bir iletişim kuracaktır. Negatifse işte mesela ne bileyim daha kötü bir duruş, bezmiş bir duruş, kollar sarkık bir duruş. Dolayısıyla karşıda negatif bir izlenim yaratacaktır. Biz karşımıza ilk bir kişi geldiğinde tanımıyoruz o kişiyi. Dolayısıyla o duruşu bizim için önemli. Ne ifade ediyor? Ya bu adam güçlü müdür? Karakterli midir? Az çok biz bir fikir sahibi oluyoruz postürden. Özgüvenli bir duruş var mesela. Dik durur, karşıya doğru bakış. Hatırlarsınız siyasilerde karşılıyordu birisini, bir siyasi lider. Kendisi yukarıda oturuyordu, diğerini aşağıda oturtuyordu mesela.
Evet.
Bunu yaşadık biz bir şeyce. Bir de hatırlarsınız, isim vermeden söyleyeyim, hani beyzbol sopasıyla bekleyip karşısında dik durup karşısında böyle ezilmiş bir figürü olması, bu ne kadar bir yankı uyandırmıştı.
Doğru.
Güvenilirlik, açıklık, stres, rahatlama, neşe, kaygı, güç, otorite aslında hepsi postürle ilişkilendirilebilir. Quasimodo muydu?
Evet.
Hem sinema hem de tarihten bir alıntı.
Evet.
Biz orada ne yapıyoruz? Ön yargıyla aslında bir de bunun tersi var. Biraz önce bahsettiklerim dışında. Bir postür bozukluğu değil. Birazcık daha hastalığa giden bir süreç. O kamburuyla ne yaptı insanlar? Dalga geçtiler onunla. Herkes ne kadar kötü bir izlenim yarattı herkeste. Fakat çok daha iyi bir karakter olduğunu, kalbinin de çok daha temiz olduğunu daha sonra anladık.
Daha sonra
Bir de bunun bu yönü var tersten. Hani belki hani şeyle alakalı hep kötüyü söyledik ama beden diliyle alakalı. Beden dili dediğimiz şey sağlıklı bireyler için ama. Ama bir kişinin doğuştan itibaren bir kamburu varsa onun için tabii ki beden diliyle ilgili biraz daha araştırmak, biraz daha beklemek daha faydalı olacaktır.
Peki özellikle müzelere gidince görüyoruz. Tarihsel figürlerin hepsi böyle düz duruyor.
Her tarafı kaslı, yapılı.
Kaslı, evet.
O zaman daha mı bilinçlilermiş?
Bilinçli değil de o zamanın ihtiyaçları veya şöyle halktan bahsetmiyoruz ama herhalde. Çünkü o figürler, çünkü göz önünde olan figürler, göz önünde olan figürlerin halk tarafında mesela antik çağda Romalılarda müzelerde hiç böyle kötü bir postür, kötü bir figür görmezsiniz.
Tabii canım. Figürler yöneticiler.
Çünkü halkta güç, otorite yaratmalı. Dolayısıyla bu orada öyle görünüyor. Sonrasında Orta Çağ'a geldiğimizde mesela kilisenin etkisi var. Kilisede dik durmak ve düzgün postür aslında ahlaki bir değer diye söyleniyor. Daha sonra ileri gittiğimizde Rönesans'ta, tarihten baktığımızda Rönesans döneminde de Da Vinci'nin etkisi var. Anatomi bilgisi, hani dik duruşun ne kadar önemli, hangi kaslar hangi şeyde devreye giriyor.
Hı hı.
Sonra devam ediyor. 18-19. Yüzyılda sanayileşme başlıyor. Bu sefer de artık sanayileşmede tabii bizde değil ama işte Avrupa veya daha gelişmiş ülkelerde ergonomik yaklaşımlar ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi günümüzde de artık bunlar bilimsel kanıtlarla destekleniyor. Sadece tarihte mi böyle? Bana göre mesela şöyle bir şey var. Biz hep postürle bir şeyi göstermek veya ne bileyim bir şeyle ilgili bir bilgi vermek, bir şey uyandırmak desek de sinemadan mesela. Bir aksiyon filminde cüce bir karakter gördünüz mü? Görmemişsinizdir.
Çok az varsa da.
Çok az. Cüce karakterler hep mesela böyle neşeli, işte bir de soytarılar olur şeyde. Onlar olur. Ne bileyim şişman karakterler, onları da göremezsiniz böyle neşeli filmler. Daha çok böyle babacan. Hani Hulusi Kentmen gibi mesela.
Evet.
Aksiyon filmlerinde daha çok mesela kaslı adamlar. Burada bile aslında postürün ne kadar önemli olduğunu <laughs> görüyoruz.
Peki şimdi sanayi deyince siz, sanayide milyonlarca işçi çalışıyor ve hiçbiri de doğru postürle çalışmıyorlar.
Tabii ki.
Mutlaka öne eğilerek. Peki bunlarda oluşacak hastalıklar, sorunlar daha sonra nasıl tedavi ediliyor?
Şöyle aslında daha sonraya bırakmamak gerekir bence.
Hı hı.
Ama burada ülkemizde ne kadar başarabiliriz onu bilmiyorum. Sadece postüre girersek biz o zaman çok lüks bakarız hayata. Yani bizde bir kere birçok yerde sigortasız adam çalışıyor.
Hı hı. O başka.
Ondan sonra çocuk işçiler var.
Evet.
Aslında doğrusu şu, farkındalık yaratmak. İyi bir bilinçlendirme gerekebilir. İşte iş sağlığı güvenliği ile ilgili nasıl şey veriliyorsa kurslar, eğitimler, belki bununla ilgili de profesyonel yardım alınabilir.
Hı hı.
Haftanın belirli zaman dilimlerinde bir egzersiz programı verilebilir. Sorunları olanlar ayıklanabilir. Bunlarla ilgili bir program verilebilir. Hastalarla ilgili ne bileyim böyle bir check-up yapılabilir.
Hı hı.
Hepsi sıradan geçebilir. Skolyozu olanlar ayrılabilir. Bel sorunu olanlar ayrılabilir. Düz tabanlı olanlar ayrılabilir. Mesela düz tabanı olan bir kişinin yüksek ihtimalle bel ağrısı olacak veya diz ağrısı olacak.
Hı.
Çünkü mekanik aşağıdan bozulmaya başlamış. Yani düz basıyorsunuz çünkü yer reaksiyon kuvvetini tam olarak algılayamıyorsunuz. Belirli bir kaviste değil, düz bastığınız zaman yukarıya doğru dize, dizden kalçaya, bele kadar sıkıntı yaratabilirsiniz. Siz sadece küçük bir tabanlık verseniz orada belki o problemi ortadan kaldıracaksınız.
Peki ben askerliğimi ulaştırma asteğmeni olarak yaptım. Her 3 ayda bir 300 tane, hatta 360 tane şoför adayı gelirdi. Biz onlardan düz tabanları hemen elerdik. Niye elerdik? Bana sadece eleyin demişlerdi.
Şoförlükle ilgili. Valla şoförlükle ilgili niye elerler bilmiyorum. Herhalde istemiyorlardı şoförlükle ilgili bir şey. <laughs> Otomatik araba da değil bunlar.
Değil canım, bildiğiniz eski kamyonları kullanacak.
Ya düz tabanlıkla şoförlüğün bilemedim onu. Niye öyle bir şey yaptıklar?
Biz özellikle böyle gazete kağıdına bastırır, ayağının altında çıkan ize bakardık.
Yaptıklarını bilemedim. Şunu şoförlükle ilgili değil de askeri liselerde bu var.
Heh. Öyle mi?
Tabii. Çünkü eğitim alacak bu kişi. En başta söylediğim şey vardı. Askeri eğitimde veya alacağı subaylarda mesela hani pilotlarda göze bakıyor.
Ne bileyim düz taban olan kişi diğerinden daha fazla efor sarf ederek bir şey yapmak zorunda kalacak. Söylediğim hani minimum eforla maksimum verim alabilmek. Mesele bence o. Herhalde şoförlükte de.
Yoksa şoförlükle bir alakası yok.
Şoförlükte bilemedim.
Peki şimdi bir de hayatımıza, en azından benim hayatıma yeni giren skolyoz diye bir rahatsızlık var ve gittikçe de artıyor herhalde.
Evet. Artıyor.
O nedir?
Skolyoz aslında tıbbi olarak söylemeyeyim ama halk arasında bilinen şeyi omurgadaki eğriliktir. Ve kız çocuklarında olmak üzere ergenlik öncesi veya işte sonrasında genetik faktörlere bağlı olabilir. Yanlış pozisyonlama, yanlış spora yönlendirme, yanlış ağırlık taşıma nedenlerle omurgadaki eğriliktir aslında.
Hı hı.
Boyundan başlayıp bele kadar inen bir eğrilik olabilir. Yani S şeklinde bir eğri olabilir.
Hı hı.
Ya da belirli bölgelerde, yani torakal bölge dediğimiz sırt veya lumbal bölge dediğimiz aşağıda veya biraz daha yukarıda C eğrileri olabilir.
Böyle C oluyor yani.
Olabilir. Yani bir omurgayı düşünün.
Hı.
O omurgada belirli yerler var, çıkıntılar vardır. O çıkıntıları noktalama, bir keçeli kalemle noktalama işaretini koyuyorsunuz. Orada baktığınız zaman ne oluyor? Nokta şöyle gidiyor. S şeklinde aşağı doğru gidiyor.
Böyle mi duruyor adam?
Öyle durmuyor aslında. Dışarıdan çok ciddi şeyi göremezsiniz. Mesela bu çocuklar nasıl fark ediliyor? Mesela yüzme kursuna gidiyor. Orada fark ediyor. Veya işte bir antrenmana gidiyor. Veya beden eğitimi dersinde beden eğitimi hocası fark ediyor. Bazısı fark etmiyor bile yani. Ama burada önemli olan o omurgadaki eğriliği erken fark edebilmek. Çünkü bunların derecesi önemli. Erken derecede yakalarsanız cerrahi operasyona veya cerrahiye gitmeden bu işi fizik tedaviyle çözebilirsiniz.
Postür bozuklukları ve skolyozun en son noktası cerrahi midir yoksa?
Postür bozukluklarının hepsi değil. Nedir bu? Kamburluğu vardır. Belirli bir seviyede ise siz belirli egzersiz programlarıyla bunu düzeltebilirsiniz. Lumbal bölgede, yani belinde bir problemi vardır. Siz bunu düzeltebilirsiniz. Dediğim gibi alt tarafta şeyi vardır ama çok erken yakalamak da çok önemli.
Hı.
Çocuklarda X bacak dediğimiz, hani kız çocuklarında daha çok olur veya erkeklerde hani futbolcu bacağı dediğimiz O bacak, parantez bacak gibi.
Hı hı. Hı. Evet, parantez var.
Mesela onları erken dönemde yakalarsanız bunu egzersiz programı ve fizik tedaviyle çözebilirsiniz. Skolyoz da aynı şekilde. Burada önemli olan hakikaten erken yakaladığınız. Özellikle skolyozda belirli bir derecenin üzerine çıktığında cerrahi müdahale bazen kaçınılmaz oluyor. Büyük şehirde yaşıyoruz. Hani belki köyde ya da bir kasabada yaşadığınızı düşünün. Bu probleminizin olduğunu düşünün. Kimsenin buna müdahale etmediğini düşünün. Ve belli bir yaşa geldiniz. Çocukluk yaşınız geçti. Artık 40'lı yaşlar, 50 yaşlara geldiniz. Artık o sizin solunumunuzu, günlük hayattaki aktivitelerinizi engelliyorsa son çare artık cerrahi.
Hı. Bütün bu dertler, tasalar normal hayatta aslında yapılması çok da kolay şeyler değil.
Tabii ki.
15 dakikada bir dik dur desem de ben 3 saat sonra aman yeter deyip.
Tabii ki.
Kendimizi nasıl şartlandırmalıyız? Öne eğiliyoruz hepimiz yürürken. Doğru mu?
Bizde maalesef biz onu şartlandırmak değil. Bizde şöyle oluyor. Bir okul düşünün. Okulda ne oluyor? Eğim yapıyorlar. Tekerlekli sandalyenin gideceği bir eğim.
Hı hı.
Eğer oradaki okuldaki müdürün çocuğu hastaysa bu eğim daha güzel, daha mantıklı, daha düzgün yapılabiliyor. Mecliste mesela ne bileyim ben bir örneği veriyorum. Belki yanlış düşünüyor olabilirim ama çok büyük bir sanayicilerden bir tanesinin çocuğu hasta olmasaydı acaba bu kadar özel eğitim kurumu açılır mı? Açar mıydı kendi adına?
Ha, doğru.
Bizde maalesef işler böyle yürüyor. Burada da şu var. Eğer biz bekliyoruz. O postürümüzü, o bilinci yerleştiremiyoruz kendimize. Ne zaman buna dikkat ediyoruz? Boynumuz ağrımaya başlıyor. Boynumuzu tutamıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce fizik tedaviye gidiyoruz. Orada bakıyor, diyor ki bize işte tedavi, siz boynunuzu belli bir derecede şey yapmıyorsunuz ya da ne bileyim Şuna dikkat etmiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz? Ofis çalışanıyım. Ha tamam. Bilgisayar kullanıyorsunuz. Evet. O zaman buna dikkat etmek zorundasınız. Ancak bizde her şey sonuna geldiği zaman oluyor maalesef. Yani sırtımız çok ağrıdığı zaman çok kötü duruyorum ya, biraz dikkat etmem gerekir diyoruz mesela. Biz de maalesef böyle.
Ben lise çağlarını hatırlıyorum. Şimdi lise çağlarında bir de böyle efe efe yürüdün mü tepki de çekerdin. Ne öyle ne efeleniyorsun falan diye.
Çeker.
Dolayısıyla hepimiz böyle uslu, efendi, kafamız önde yürüyen çocuklar olduyduk. Çünkü dikleşirsen öğretmenler de dikleşiyordu.
Ama şimdi o dikleşme, bu başka bir dikleşmesi.
Ama niye böyle böyle yürümemiz gerekmiyor mu şimdi?
O kadar değil.
<laughs>
O kadar değil. Normal düzgünlükte dengeli bir şekilde yürümek. Şimdi o dikleşmek demek biraz daha omuzlar geride, kafa biraz daha geride, kollar geride.
Böyle Kenan İmirzalıoğlu gibi işte.
Yok, bu dik duruş değil. Bu kabadayı duruşu.
<laughs> O zaman yani okulda doğru mu yapıyorlarmış bize?
Doğru yap. <laughs> Söz dinlemişiz.
<laughs> Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu programların devamını diliyoruz. Bundan sonra başka konularımız da olacak.
İnşallah.
Büyük Boss'ta bugün dik nasıl durulur onu öğrendik ya da durulamaz. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.